Bugün de pomem, P M Y O, paem ön sağlık testinde hangi hastalıklardan eleniriz konusundan bahsedeceğim. Düzenli olarak tedavi gerektiren hastalıklar, organ kaybı ve organ eksikliği engel teşkil ederken tek testis oluşu engel teşkil etmez. Anemiler, varis, varis ameliyatı olanlar engeldir. Göbek fıtığı, kasık fıtığı, karın fıtığı, diyaframa fıtığı, bel fıtığı, boyun fıtığı engeldir. Karaciğer yağlanması, sarılık, hepatit B, C, karaciğerde kitle veya ameliyatı, safra kesesi taşı engeldir. Kalp hastalığı, kalp kapak damar hastalıkları, ritim bozuklukları, kalp delikleri, kalp ameliyatı, hipertansiyon engeldir. Romatolojik hastalıklar, bunlar omurga romatizması, eklem romatizması, Behçet, ailevi Akdeniz ateşi hastalıkları engeldir. Tiroid hastalıkları, diyabet ve diğer endokrin hastalıkları engeldir. Bağırsak hastalıkları, uzun süreli ishal, kabızlık, çölyak hastalığı, gıda alerjisi engeldir. Astım, verem, akciğerde kitle engeldir. İşitme kaybı, kulak zarı delikleri, tıkanıklığa neden olan burun eğrilikleri, ön grup diş eksikliği engeldir. Göz tembelliği, gece körlüğü, renk körlüğü, göz tansiyonu, göz kapak düşüklüğü, katarak engeldir. Güvenlik Bilimleri Fakültesi ve POMEM'e girecekler için göz derecesi her iki gözün toplamı miyop ve astigmatta dört dereceyi, hipermetropta iki dereceyi geçemez. Polis Meslek Yüksekokulu'na girecekler için ise göz derecesi her iki gözün toplamı miyop ve astigmatta ve hipermetropta iki dereceyi geçemez. Böbrek ve boşaltım sistemindeki kum, taş, kist, tümör veya ameliyatları, böbrekte şekil bozukluğu, tek böbrek engeldir. Kırık çıkık ameliyatları ve takılan platinler engeldir. Skolyoz bir on derece arasında kabul edilir. Ellerde titreme, epilepsi, felç engeldir. Psikiyatrik tanı veya tedavi geçmişi, kekemelik, konuşma bozukluğu, intihar girişimi, kendine zarar verme, madde kullanımı engeldir. Yazlık kıyafet giyildiğinde görünen yerlerdeki dövmeler engeldir. Vitiligo çok yaygınsa engeldir. Sedef ve saç kıran da engeldir. Evet arkadaşlar, polis okulları sağlık testinde eleneceğiniz hastalıklar bu şekildedir. Polis mülakat anıları videolarını izlemenizi tavsiye eder, başarılar dilerim.